Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister bandana ister fular olarak kullanabileceğiniz çok hoş, çok basit, bir günde yapıp aynı gün üzerine kullanabileceğiniz, üzerinize takabileceğiniz bir örnek paylaşacağım arkadaşlar. Bir tarafını ben yaptım bu şekilde. Böyle yaptım. Öbür, öbür tarafını da beraber yapacağız inşallah. Şimdi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillah. Şöyle ipimi takıyorum. Bu şekilde. Kamera karşısında yapmak bayağı zor arkadaşlar. Normalde iki dakikada yaptığımız şeyi zor yapıyoruz. Ben şu şekilde şöyle yaptığımda bir de bu tarafa böyle geçiyorum. Böyle kalın ve güzel olsun diye. Sonra dönüyorum böyle bu şekilde. Başlıyorum anlatmaya arkadaşlar. Şöyle bunu sabitliyorum böyle bu şekilde. Sonra bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle pırpırımızı yapıyoruz. Biraz benimki kısa oldu ama mühim değil. Böyle yapıyoruz. Bu şekilde yukarı çıkıyoruz. Aşağı bu şekilde iniyoruz. Şöyle. Bir de ben yavaş yavaş anlatıyorum ki gösteriyorum ki iyice anlayın diye. Bu şekilde böyle iki tane oldu. Ben üçlü yapacağım arkadaşlar. E, dörtlü de yapabilirsiniz dilerseniz. Bu bir fular isterseniz e, bandana olduğu için hani şöyle çok da büyük yapmaya gerek yok. Çok kullanışlı ama inanılmaz kullanışlı. Bu şekilde yaptık ve arkadaşlar yaprağımızı bitirdik. Şimdi yine böyle bu şekilde Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz. Buradan şöyle kirazlarımız var. Bunları da iple, ip sarma tekniğiyle sararak yaptım. Bilirsiniz çoğunuz. Şu şekilde tutturdum. Şöyle bir yerinden. Şöyle şu şekilde tutturuyoruz. Bu şekilde. Bir de hemen şuradan bir yerden daha tutturacağım. Şu şekilde. Böyle güzel durması için arkadaşlar iki kere tutturuyorum. Hem sağlam olsun hem de tam bir kiraz gibi dursun diye. Tam karşıdan da şöyle alıyoruz. Biraz büyük aldım. Şöyle tutturduk. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kirazımızı çok güzel bir şekilde montalamış olduk. Sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Bunda hiç iplik koparmanıza gerek yok. Yani tamamı aynı şekilde bitiyor. Yine aynı şekilde böyle yapıyoruz. Yine bir tane kirazımızı alıyoruz. Bu şekilde. Böyle. Bu şekilde montalıyoruz. Yine şuradan, şu aradan giriyoruz. Bakın arkadaşlar, şu aradan bu şekilde giriyoruz. Yine buradan uygun bir yerden tutturuyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Bakınız bu şekilde. Çok hoş oldu. Şimdi yine aynı şekilde pırpırımızı böyle ufak bir pırpırla başlıyoruz. Şu şekilde yine üçlü yapıyoruz aynı şekilde. Pardon. İğnem tam da son şey yaparken çıktı. Bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Sonra ben hemen şuraya batıyorum. Sağlamlaştırmak için ve daha güzel durması için. Bu şekilde yapıyoruz ve ipimizi buradan kesiyoruz. Bu şekilde hemen yakıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bitmiş hali bu şekilde oluyor. Böyle. Şimdi ben öbür yerleri de yapacağım. Tekrar geleceğim karşınıza.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Yine geldim karşınıza. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Yapın, hiç pişman olmayacaksınız. İnanın e, kamera arkası, e, karşısında yapmak zor. Ona rağmen hani sekiz dokuz dakikada bir tanesini yaptım. Hani hepsini toplamda on tane yaptım. on taneyi inanın bir saatte kalmaz bitirirsiniz, yaparsınız. Bir saatte yapın, bir saatte takın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Videolarımın devamı gelecek inşallah. Herkese iyi günler. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen.